Patlamış mısır, gazoz ve perdede güzel bir film. Beylikdüzü Belediyesi'nin sosyal belediyecilik hizmetlerine eklediği projelerden biri de belediye sineması oldu. Vatandaşlara ücretsiz hizmet veren Beylikdüzü Belediye Sineması, Beylicium AVM'nin 4. katında yer alıyor.
Eskiden bizim çocukluğumuzda vardı belediye sinemaları, o zaman çok yoğundu. Biraz da oradan yola çıkarak hani önemli filmleri önemli zamanlarda oynatıp insanların işte sinematek mantığında, o eski sinematek mantığında ya da işte Türk filmleri haftası mantığında, işte vizyon, bu şu anki vizyon filmlerden söz edemiyoruz ama dönemin iyi vizyon filmlerinin oynatıldığı, yüzyılın filmlerinin oynatıldığı bir mantıkta bu sinemayı hayata geçirebilir miyiz diye düşünürken film makineleri değişti, salonlar güzelleşti, işte yerler, zeminler düzeltildi, koltuklar yenilendi.
İki salonlu sinemada her salonda 167 koltuk ve 4 engelli koltuğu bulunuyor.
Oturum alanları yarattık. Yani bu görmüş olduğunuz oturum alanlarını yarattık. Arka tarafta çocuklar için oyun alanları yarattık. Orada resim yapabilecekleri, işte kendi el becerilerini geliştirebilecekleri alanlar yarattık. Fotoğraf çekim alanları yarattık. Yapmış oldukları resimleri asabilecekleri panolarla işte bu sergi alanları yarattık. Dedik ki yani sinemanın olmazsa olmazı patlamış mısır ve gazoz. Yani bu hep bizim çocukluğumuzdan gelen de bir şey. Bunu nasıl yaparız? Bu sefer bunu da ücretsiz patlamış mısır ve gazozu da biz temin edebilir miyiz? Ederiz dedik ve temin ettik.
Sinema tarihinin kült filmleri, dönemin en iyi vizyon filmleri ve festival filmlerini sinema severlerle buluşturacak olan Beylikdüzü Belediye Sineması'nda hafta içi gündüz matinesinde çocuklar, akşam matinesinde yetişkinler film izleyebilecek.
Çok seviyorum sinemaları. Teşekkür ediyoruz film bize izlettirdiğiniz için. Belediye filmi olduğu için, bedava her şey olduğu için biz de mutluyuz.
Ben filmi çok sevdim. Aslında en sevdiğim bölüm sonlarıydı ama yani arkadakiler çok gürültü çıkarttı.
Resim yaptım, panolara astım. Şu ana kadar 3 tane resmim var.
Güzeldi film, çok güzeldi, maceralıydı. Beğendim.
Öncelikle teşekkür ederim. Mısırlar çok güzeldi, gazoz da çok güzel.
Sinemalarla rekabet içerisinde değiliz. Bu tamamen bir sosyal sorumluluk projesi. Yani burada hiç sinemayla görüşmemiş, hiç sinemayla buluşmamış insanlarımız var, çocuklarımız var. Onları da sinemayla buluşturmak. Bütün derdimiz bu bizim. Burada biraz daha özel, biraz daha spesifik, biraz daha insanların hoşuna giden, işte bizim yaşımızdakilerin gençlik dönemlerinde hatırladığı güzel filmler, işte çocuklarımızınsa o dönemlerin iyi filmlerinin ne olduğunu görmeleri adına da sinemamıza davet ediyoruz herkesi.